Sol elimle emaneti çıkarttım arabadan Gideceğimiz yere varamadan Arabamız geçti beş aramadan Geldik mekana esinti beş tas kafa iniyoz arabadan Burada şapkan bagajda şatkan Valla mermiler yanar baştan Artık silah değil etkilendim üstüme patlayan çok flaşlar Babalar baştan aşağı flex memur etkilendi Taftıraştan bize tantana yapma emanet sıyrılır bagajdan Girişte kapıya sıkcam mermi değil Bir miktar parayı içeride rahat edeceksin Babalarla kimseli açmadan arayı Takcam bandanayı Görcen darganayı Tüm akrabalara selam Buradan Polatlı Ankara'yı Mekanlara yüklü tip tüm fanlara fotoğraf bıraktım Sahil manitanın bacaktan sol elimle çıkarttım arabadan Gideceğimiz yere varamadan arabamız geçti 5 aramadan Geldik mekana isinti 5 tas kafa iniyoruz arabadan Mekanlara yüklü tip mek mek mekanlara yüklü tip Mekanlara yüklü tip mek mek mekanlara yüklü tip Mekanlara yüklü tip mek mek mekanlara yüklü tip